Oh, duble duble basıyorum. İn aşağı. Oo Yiğit. Oh siktir. 3 katman düştüm.
Al işte. Salak.
Allah. Ya herif buraya kadar düşmüş hala basıyor hayvan gibi. Geri zekalı.
Lan!
Lan yapmayın ya.
Abi gerizekalı mısınız ya? Bu var ya çok kötü bir oyun ya bu. Bunun kaldırılması gerekir. Oğlum hayvan gibi ben de basıyorum anasını satayım.
<laughs> Kaldırılması gerekir.
<laughs> Gerek.
Ne siyasi bir programda.
Bu adaya gelebilir mi şu kırmızı? Aha. Emir çabuk hızlı olman lazım.
Video on.
Abi en sevmediğim, en sevmediğim ya.
Ay.
Of.
Aa!
<laughs> Salak. <laughs> Ya sen salak mısın ya?
Kaldırılması gerekir.
<laughs>
<laughs> Siyasi deha değil mi?
Bu şovun kaldırılması gerekir.
<laughs>
<laughs> Siyasi de. Yeşiller kırılmıyor Emir.
3. Tamam güvendeyiz.
Oh!
Bir daha gel.
<laughs> Öldüm.
<laughs>
Oğlum aşağısı son.
Oğlum düşeceksin.
Daha kimse elenmemiş oğlum.
İyi düşeceğim. Evet.
Aa!
<laughs> Öldü. Yok yok, bu adam hayatta kalır.
Oha! Oha!
Oha!
Oha şans lan şans.
<laughs>
Oha. Bana bak ya. Düşme.
Burası benden sorulur oğlum biliyorsun.
Lan düşüyorum. Asiktir. Emir düşeceğim. Emir! Düştüm. Çok iyi Emir. Birinciler puan almıyor şu an. İkisi de düştü. Şu an kazanıyoruz. Lan!
Girmen lazım. Sonuncu oluyoruz.
Hadi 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 hadi. Lan lan lan.
Gir lan gir.
Hayır ya.
<clears throat>
Aha tamam 20.
GG bu oyun. Late. Emir! Bunun kaldırılması gerekir.
Uy.
Late.